Ee, benim bahsettiğim bu şeylerdeki şiir mefhumunun üzerine en çok giden mesela İlhan Berk çok fazla şey yapılmıyordu, tasvip edilmiyordu. Yani oradaki o eleştirmen üstadlarımız, biz de o zamanlar işte çok genciz falan. Yani İlhan Berk'ten uzak durmak lazım. Niçin? İlhan Berk'in nesnelere yaklaşımı çok tehlikeli falan. Yani bu tür böyle bir anti İlhan Berkçi bir propaganda vardı. Yani İlhan Berk'in nesnelerinde ne, ne varmış yani? Sanki böyle tehlikeli falan diye böyle bir insanları İlhan Berk'ten uzaklaştırma eğilimi vardı. İlhan Berk'i biz taşıdık yani şey iki bin onlara İlhan Berk'i ben benim taşıdığımı düşünüyorum. Çünkü amansız bir İlhan Berk savunucusuydum ben. Hala da öyleyim. Yani belki de benim onu o kadar savunmam insanlarda demek ki burada bir şey varmış diye ya da bilmiyorum insanların yani eğilimler değişiyor tabii yani Turgut Uyar mesela İlhan Berk bu kadar şey yapılırken İlhan Berk'e yüklenilirken Turgut Uyar çok popülerdi mesela. Yani bun, bunlar olabiliyor tabii.